Selamünaleyküm. Evime ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün günlerden salı, salı gününden hepinize günaydınlar, hayırlı sabahlar. Şu anda ben kahvaltı masasındayım. Şöyle çayımı yeni doldurdum. Daha bir yudum bile içmeden sizlere bir günaydın demek istedim. Ve sizlere teşekkür etmek istedim arkadaşlar. Biliyorsunuz oğullarımı köye gönderdim tatile. Yaklaşık bir buçuk iki ay kadar kalacaklar orada. E, ve şu anda da yalnızım. Ondan bahsetmiştim. Ve sizler de Aysel ablacığım, Aysel Hanım yalnız değilsiniz. Bizler yanınızdayız. Asla kendinizi yalnız hissetmeyin diye o kadar çok güzel yorumlar aldım ki arkadaşlar. Yani okudukça hem çok mutlu oldum hem de çok duygulandım. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun sizlerden. Bu geniş bir camiada sevilmek, evlerinize e, misafir olmak çok çok güzel, çok gurur verici. Hepinizden Allah razı olsun. E, sizlerden aldığım ilhamla yoluma devam edeceğim inşallah. Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sizlere güzel güzel, keyifli videolar çekmeye devam edeceğim inşallah. Böyle arkadaşlar, şimdi ben afiyetle kahvaltımı yapayım. Çünkü aç karnına olan ilacımı içtim. Ee, yarım saat kadar geçti üzerinden, artık kahvaltımı yapmam gerekiyor. Gün içinde neler yaparız arkadaşlar, inanın hiçbir fikrim yok. E, dünden kalan yemeklerim var, yemek eklemeyeceğim. Biraz evde uğraşmayı düşünüyorum. Biliyorsunuz bayram da geliyor. Çok şükür Kurban Bayramı'nı da göreceğiz. Allah'ım e, tekrarında nasip etsin inşallah. Ben şimdi kahvaltımı yapayım. Daha sonra yine bir yerlerde görüşürüz inşallah. Hadi bana afiyet olsun. Canlarım, ben kahvaltımı yaptım. Şöyle mutfağa geldim tekrardan. Mutfağımdaki bulaşıklarımı falan makineye doldurdum. Zaten fazla bulaşığım da yoktu. Biliyorsunuz tek başıma olduğum için fazla bulaşık çıkmıyor. Ee, şöyle mutfak dolaplarını sileyim istiyorum. Şu deterjanla birlikte şöyle bir üstten sileyim istiyorum. Çünkü sürekli dokunduğumuz için arkadaşlar el izi falan oluyor. Şöyle bir genel olarak silmek istiyorum. Şöyle bezimi de sirkelimi de aldım. Artık silmeye başlayalım. Hadi bana kolay gelsin. Sizlere de keyifli izlemeler.
Mutfağımı temizleme işini bitirdim canlarım. Güneşimiz de ön tarafa geldi. Mutfak şu anda alev içinde yanıyor. Çok sıcak oldu burası. Çamaşır suyu en sonunda tezgahı sildim. Ocağımı sildim. Sadece yerler süpürüp silineceklik kaldı arkadaşlar. Artık onu da birazdan yapacağım ama onu çekmeyeceğim. Şöyle tost makinem bayağı bir eskidi arkadaşlar. Tost makinesini değiştirmek istiyorum. Ama çok da güzel pişiriyor.
Böyle canlarım, havamız o kadar güzel ki yemek yapmayacağım. Sabah kahvaltıda size söylediğim gibi yemeklerim var. O yüzden yemek eklemeyeceğim. Zaten iki kişiyiz biliyorsunuz. O yüzden e, yani bir tencere yemek yapsam bile bize iki gün yetiyor. Her neyse arkadaşlar, ben şimdi hemen yerleri süpürmeye başlayayım. Ve bütün işlerim biter canlarım. Böyle kendime dondurma bıraktım. Bayağı bir yoruldum. Artık serin serin dondurmamı yiyerek biraz dinleneyim. Dondurmamız da güzel. Şeklini falan. Biz çok seviyoruz bu dondurmayı. Eşim işten gelirken alıyor. Ben bayağı zamandır dışarıya çıkmadım. Hiç de dışarıya çıkasım da yok, ne yalan söyleyeyim. Zaten havalar da sıcak. Çocuklarım da yok. O yüzden sürekli evdeyim. Şuraya parçası düşmüş. Her neyse ben şimdi içeriye götüreyim. Afiyetle dondurmamı yiyeyim. Daha sonra görüşürüz canlarım. Ben sizlere burada veda edeyim arkadaşlar. Bana buraya kadar eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız ve videomu da beğenirseniz çok sevinirim. Allah nasip kısmet ederse bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, muhabbetle kalın inşallah. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.